Eee Bobby, nasıl buldun burayı? Yani burası yepyeni bir dünya, yepyeni bir sunucu. Buraya nasıl geldin?
Sunucu adresini buldum geldim. Ben sensiz Minecraft oynamam.
Bensiz Minecraft oynayamazsın. Tamam, peki artık burada mı kalacaksın?
Sen de istersen burada kalacağım, evimi de yaptım.
Evini de yaptın. Yani evin çok saçma olmuş. Yani gerçekten dünyadaki en saçma ev olmuş ama bir de şöyle bir şey var. Bu ev neredeyse dört katlı abi. Bu evde tek başına mı kalacaksın yoksa kardeşlerini buraya getirme gibi bir planın var mı? Eğer öyle bir planın varsa ben sana söyleyeyim. Kardeşlerin burada kalamaz. Yani sadece sen kalabilirsin. Kardeşlerin burada yok değil mi? Peki gelelim en önemli soruya Bobby. Bizim seninle kavga etme sebebimiz neydi? Sen benim ailemi Zoglin'e çevirmeye çalışmıştın. Tüm dünyayı Zoglin'e çevirmeye çalışmıştın. Artık böyle bir planın olmadığını düşünüyorum. Eğer böyle bir planın varsa çünkü seni bir buz kütlesine hapsetmek zorunda kalabilirim. Yani böyle bir planın varsa bizimle yaşayamazsın. Tüm dünyayı Zoglin'e çeviremezsin Bobby.
Artık dünyayı Zoglin'e çevirmeyeceğim. Akıllandım Boralo. Codman'den intikam almak için çalışacağım.
Yalnız Coldman'den intikam almak için bir şeylere ihtiyacımız var, biliyorsun değil mi? Yani şu an ben de Coldman'den intikam almak istiyorum. Ben de onun dünyamı yok ettiği için ona neler yapmak istiyorum tahmin edemezsin. Ama şu anda hiçbir şeyimiz yok. Sıfırdan başladık. Baltam ve kazmam var. Başka hiçbir şeyim yok. O yüzden de biraz gelişmemiz gerekiyor. Senin de aynı şekilde Bobby.
Gel benimle.
Nereye geleyim? Bir dakika, Bobby beni bir yere götürüyor. Bu arada yeni bir video hoş geldiniz dostlarım. Bobby şu anda köyümüze geldi. Yeni köyümüzde Bobby de bulunuyor. Niye beni çatıya çıkardı ama onu anlayamadım. El hareketi yapıyor.
Tüm özel güç komutlarım silindi. Bu dünyada sadece bunu yapabiliyorum.
Yani tamam, bunu halledebiliriz, merak etme. Şu anda dostlarım büyük ihtimal Bobby'nin komutları da silindi. Yani Bobby de birçok şey yapamıyor. Çünkü burası sıfır bir dünya, yani hiçbir şeyimiz yok. Bobby'nin de bütün komutları silindiği için sadece el hareketi yapıp şimşek çarptırabiliyormuş. Bunu hallederiz. Ama önce gelişmemiz lazım. Ve birbirimize ihanet etmememiz lazım. Birbirimizin arkasından hiç çevirmememiz lazım Bobby. Birbirimize bir şey yapmamamız gerekiyor. Savaşmamız gereken insanlar belli. Tamam mı? Düşmanlarımız belli. O yüzden de senden bunu rica ediyorum.
Ben biraz eşya toplamaya gidiyorum. Sonra görüşürüz.
İyi tamam, görüşürüz. Oğlum yere niye atladın? Zombiler geliyor Bobby, dikkat et. Malzeme toplamaya gidiyormuş. Bari ben de geleydim oğlum, dur. Neyin malzemesini toplayacak onu da anlayamadım. Gece gece malzeme toplamaya mı gidilir dostlarım? Bayağı şu an havanın görüyorsunuz geç saatlerdeyiz. Neyse. Bu arada size köyde yeni olan şeyleri göstermedim. Onları da göstereyim. Bakın dostlarım, şu anda Zoko ile Koko buraya ev yapıyorlar. En son odun toplamaya gitmişlerdi galiba hatırladığım kadarıyla. Ev yapıyorlar. Yani üstte altta ev yapacaklarmış. Zoko üstte yaşayacakmış. Koko altta yaşayacakmış. Öyle dediler bana. Bu sefer iki katlı ev yapıyorlar. Onu göstereyim size. Onu görmemiştiniz yeni köyümüzde. Onun dışında dostlarım bakın Catalina buraya tarla yapıyor ki bayağı tarlayı da bitirmiş yani. Harbiden bayağı yemek ihtiyacımızı da buradan karşılayabileceğiz. Bayağı güzel dostlarım yani köyümüz şu anda gelişiyor. Bazı gizemli olaylar olmaya devam ediyor köyde. Mesela Bobby geldi yani. Bobby'nin gelmesini ben de beklemiyordum bu kadar erken bir şekilde ama demek ki kurtulmayı başarmış ve ben kurtulacağım zaten biliyordum Bobby'nin de. Hani buraya nasıl geleceğini bilmiyordum ve harbiden geldi yani. Lan bu iskeletler burada spam oluyor Bobby, bak şurayı evini güzelce ışınlandır. Işıklandır, gizemli olacağım diye dostlarım redstone meşalesi kullanmış evinde bak. Her yerde iskeletler var ya. Delireceğim şimdi ya. Vallahi delireceğim. Ah karnım acıktı şimdi, dur. Yemek vardır illa.
Lan Baldi nereden geliyorsun?
Nereden mi geliyorum? Madenden geliyorum boralo. Sana bir şey söyleyeyim mi? Maden zengin olduk bak. Neler buldum? Altın buldum. Demir buldum. Kömür buldum. Bir de elmas buldum, elmas.
Harbiden mi Baldi? Oha çok iyi. İşte bak bu bizim ekonomimize, köyümüzün ekonomisine katkı sağlar Baldi'cim, tamam mı? Katkı sağlar. O yüzden de çok kral bir adamsın. Baldi dostlarım sürekli madene iniyor. Kafasına da çok enteresan bir kask takmış. Yani pek o kafana oturmamış ama olsun, güzel, yakışıklısın bayağı yani. Katerina ne yapıyor? Aa bak Katerina da tarla yapıyor, gördün mü Baldi?
Biz bu köyü geliştireceğiz boralo. Buraya şehir kuracağız ve ben buranın başkanı olacağım.
Tamam hadi sen başkan olursun ama önce bir sen bir git o madenleri sandığa koy da bakalım. Hadi Baldi'cim hadi güle güle, görüşürüz. Katerina ne yapıyorsun?
E iyi işte tarlayla uğraşıyorum, ne yapacağım?
Güzel güzel, bayağı bir yemeğimiz olacak o zaman. Yani artık yemek sıkıntımız yok dostlarım, tarla da yaptık. Güzel ya, onları da ekiyorsun herhalde.
Evet evet.
Şey, Zoko ile Koko nerede? Onları göremiyorum. Onlar odun toplamaktan gelmedi mi hala? Akşam oldu.
Yok yani görmedim. En son toplamaya gitmişlerdi. Bir daha da gelmediler geri.
Onların toplamaya gitmesine bayağı oldu Katerina ama yani ciddi dostlarım bayağı süre geçti. Hala gelmemeleri enteresan değil mi?
Yani biraz oldu tabii, haberim yok ama onlardan.
Allah Allah.
Koko aman diyeyim dikkatli ol he.
Tamam dikkatliyim ya, hadi şu arabaya bakalım artık.
Bakacağız ya oğlum, etrafta garip garip mavi mavi slime'lar var. Ben anlamadım nasıl bir yere geldik biz. Hi.
Abi olur öyle ya, sen takma onları. Arabaya bakalım bak, gizemli arabayı ben çok merak ediyorum. Arkasında bir şey yok, merak etme, ben bakıyorum arkana da.
Gel gel bak araba orada görüyor musun? Bu arabanın sahibi olması lazım Koko. Bizim dünyamızda başkaları da var. Bunu riske atamayız Koko.
Evet abi. Hadi arabaya gidelim o zaman. Bu arabayı çalıştırıp sürersek var ya, işimiz çok kolaylaşır, yemin ediyorum sana valla. Bak orada abi araba. Bak görüyor musun orada işte.
Geliyorum geliyorum. Senin benim arkamda kal tamam, ben senin abinim. Abinin arkasında kal, abim bu arabayı halledecek merak etme. Bu arabanın tamire ihtiyacı var birazcık. Hi, ne yapsak bilemedim. Koko orada biri var lan. Arkada biri var gördün mü?
Nerede abi, kim var?
Arkada biri vardı gördüm. Arabanın sahibi olabilir mi acaba? Bu kim lan? Filozof gibi tipi var, bu kim? Koko adamı tanıyor musun sen?
Abi, abi YouTuber.
YouTuber mı? Ne YouTuber? YouTuber? Nasıl YouTuber? Ne YouTuber'ı?
Rüyaperest abi, Rüyaperest o. Bunun ne işi var burada ya, ben anlamadım, nasıl gelmiş buraya? Çok garip.
Nasıl YouTuber ya? Ne, ne, ne pek?
Abi Rüyaperest, Rüyaperest ya, Boralo'nun arkadaşı o. Ha gidip patrona haber verelim mi?
Verelim de bu YouTuber'ın burada ne işi var ki? Acaba bu araba onun mu? Bir gidip sorayım ben ha, ne diyorsun?
Abi bence sorma, bu bir tuzak da olabilir yani. Bence patrona haber verelim.
İyi tamam öyle mi yapsak anlamadım. Orada ne yapıyor ben hiçbir şey anlamadım. Geziyor yürüyor orada bir şey yapıyor ben anlamadım ne yapıyor bu ya. Hi.
Abi bence gel, gel gidelim haber verelim patrona. Bence biz hiç bulaşmayalım. Tuzak da olabilir yani. O yüzden diyorum yani.
İyi peki tamam o zaman gidelim haber verelim. Nerede bu? Kayboldu herhalde. Göremiyorum şu anda. Bak orada görüyorum bak orada. Vagon sürüyor Koko bak vagon sürüyor. Tren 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 yapmış oraya. Tren rayı sürüyor.
Abi bence bu tuzak olabilir, ben sana söyleyeyim. Gidelim biz. Gidelim patrona haber verelim. Hadi.
İyi tamam Koko, o zaman gidelim. Hadi yürü gel. Yürü Koko yürü, bakma boş boş hadi. YouTuber'ımız eksikti, o da oldu yemin ediyorum. Böyle şey olur mu ya?
Bir dakika, şimdi kaç saat önce çıkmışlardı bizim köyden? Yani buradan ne zaman gittiler ağaç toplamak için?
iki üç saat falan oluyor.
iki üç saat oluyor. Ee, ama hala ortada yoklarsa bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ben böyle geriliyorum dostlarım işte. Bunlar gittiği zaman kendi başlarına bir yere, ya başlarına bir şey gelirse diye korkuyorum. Baldi, şu telsizi sen Zoko'ya vermiş miydin?
Evet vermiştim. Onlar dışarıya gidiyor diye telsizin bir tanesini Zoko'ya verdim.
Tamam harika. Belki direkt telsizden onlara ulaşabilirim. Çünkü dostlarım geçen bölüm evet hatırlıyorsunuz telsiz almıştık ve bu telsiz sayesinde iletişim kurabiliyoruz artık.
Evet, konuşmayı dene.
Ha, tamam açılıyor telsiz. Zoko! Zoko beni duyabiliyor musun? Orada mısın? Başınıza bir şey mi geldi? Bak iki saattir yoksunuz evde. Köye gelmediniz. Sizin için endişeleniyoruz bak, merak ediyoruz. Neredesiniz? Zo...
Geliyoruz Boralo, eve çok az kaldı. Çok garip şeyler gördük. Geliyoruz hemen.
Kapattı, geliyorlarmış Katerina, bir dakika, garip garip şeyler geliyorlar. Tamam galiba geliyorlar. Galiba geliyorlar. Galiba geliyorlar. Galiba geliyorlar. Galiba geliyorlar. Bir daha bulaşmaya çalışacağım. Zoko! Tam ters çalıştı. Zoko beni duyabiliyor musun? Zoko! Zoko bak kim ne gördünüz merak ediyorum şu anda. Neredesiniz tam olarak? Bana konumunu söyle geleyim. Bu telsizi... Aa geliyorlar. Şu kapat telsizi. Aa geliyor bizim ibişler geliyor dostlarım. Koko ile Zoko ibişi geliyor. Oğlum siz neredesiniz? Ne gördünüz? Neyden bahsediyorsun? Zoko telsizde ne anlatıyordun?
Ne bileyim ya Boralo. Bir YouTuber gördük biz değil mi Koko?
Evet, evet patron, Rüyaperest'i gördük. Rüyaperest e, ileride şey var, bir tane araba var. Arabanın orada e, tren sürüyordu. Biz de anlamadık niye böyle bir şey yaptığını ama gerçekten tren sürüyordu orada. Vallahi patron yemin ediyorum Rüyaperest'i gördük.
Rüyaperest'i nasıl? Rüyaperest'i nereden gördünüz oğlum? Manyak mısınız siz? Rüyaperest'in ne işi olsun burada?
Yemin ediyorum gördük Boralo. Ya ben tanımıyorum kendisini ama bunun dediğine göre YouTuber'mış o. Pembe bir adamdı, sarı top sakalı vardı. Trene biniyordu. Biz de anlamadık, biraz garipsedik. Belki bizi biri kandırmaya çalışıyordu diye de adama hiç bulaşmadan geldik sana söyledik.
Evet evet patron. E, İstersen koordinatını vereyim. Gidelim mi?
Tamam sen bana koordinatını versene. Chatten falan bir yerden yaz. Ben gidip bakayım. Ne alaka oğlum rüya? Tamam eksi beş elli dört altmış beş seksen dokuz. Tamam. Ben buraya gidiyorum o zaman. Koko bana demir kılıcını atsana.
Atayım patron.
Tamam ver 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 ver. Ben gidip bakacağım dostlarım, merak ettim. Tamam hadi ben geliyorum. Galiba bu taraftan gideceğiz. Rüyaperest ne alaka dostlarım, hiçbir şey anlamadım ben. Rüyaperest ne alaka, ne işi olsun ki burada onun? Bunlar beni mi trollüyor diyeceğim ama bilmiyorum. Eksi beş elli dört bu tarafa doğru gidiyorum. Tamam bu tarafa doğru gidiyorum. seksen dokuz. Tamam aslında çok da uzak bir koordinat değil, yakın bir yer yani. Şu ilerisi. Oraya bir gidelim bakalım. Vallahi ben de merak ettim. Rüyaperest'i nasıl görebilirler ki ve tren sürüyormuş Koko'nun dediğine göre. Tren, tren ni- niye sürsün? Burada ne işi olsun? Hiçbir şey anlamadım. Oğlum bu sesler ne lan? Ne oluyor oğlum? Şu anda Koko'nun verdiği koordinata geldim de burada rüyaperest yok. Bunlar beni trollüyor dostlarım. Ben size söyleyeyim. Bunlar beni gerçekten trollüyorlar ya. Başka bir açıklaması olamaz bak. Yani daha dünya yeni geldi. Daha ev, ev yapmadık. Daha yerleşmedik. Bir de troll yapıp.
Bu araba ne lan böyle? Bir dakika, burada bir araba var. Borcunu ödemedim, bu da arabam mı? Oğlum harbiden Rüyaperest burada. Rüyaperest, beni duyabiliyor musun? Rüyaperest.
Aa Bora, ne haber? Sen misin?
E, e, evet benim de. Senin, senin burada ne işin var? Ne yapıyorsun? Yani buraya nasıl girdin? Niye burada bir tren şeyinde e, gidiyorsun? Ne oluyor?
Abi şu an bunu söyleyecek hiç vaktimiz yok. Orada öyle durma. Her an o gelebilir. Ama vagona bindiğinde saldırmaz. Çabuk vagona bin.
Kim geliyor? Kim geliyor? Ne geliyor? Lan bu ses ne? Ne geliyor? Rüyaperest ne oldu? O ne lan? Bindim bindim bindim, ben de bindim. Tamam ben de bindim, ben de bindim, ben de bindim. Tamam ben de bindim. O ne oğlum, nasıl bağırıyor dostlarım? Çıkarttığı seslere bakın, ne oluyor? Rüyaperest bu ne tam olarak ben anlamıyorum. Buraya geliyor. Buraya geliyor, vallahi buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Biz niye şu anda bunu yapıyoruz? Çıkarttığı sesler çok korkunç dostlarım. Geliyor, üzerimize geliyor. Üzerime geliyor. Üzerimize gelecek. Geliyor, geliyor. Kaç oradan. Üzerine gelecek, üzerine gelecek. Bu ne şimdi tam olarak Rüyaperest yani? Sen niye buradasın? Birinci soru, ikincisi bu yaratık neyin nesi?
Bilmiyorum abi, buradan kaçmamız lazım.
Nasıl kaçacağız peki? Yani galiba vagondan inersek bu yaratık bizi çiğ çiğ yiyecek mi tam olarak? O, o, o anlama mı geliyor? Bu sesler çıkartıyor.
Galiba vagondan atlamak zorundayız.
E tamam, inelim o zaman vagondan, direkt kaçalım, uğraşmayalım. Direkt inelim vagondan, önümü kesecek. Önümü kesecek. Vagondan inelim mi artık o zaman? Ha ne diyorsun? Bence inelim. Bak üçten geriye sayıyorum, direkt iniyoruz, tamam mı? üç iki. Yok bir dakika bekle, tamam şu an değil, şu an değil, şu an değil, şu an inersek ölürüz. Bak gel bende, gel bende. üç iki bir, in in in, koş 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 koş, gel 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 gel. Gel Rüyaperest, koş koş, neye bulaştın sen, bu nasıl bir yaratık? Geliyor dostlarım, bir de arkadan geliyor, bağıra bağıra geliyor. Oğlum bu nasıl bir şey bu? Allah'ım delireceğim. Koş, tam buradan gidelim, gel buradan gidelim, buradan gidelim, buradan gidelim. Bu yaratık bizi ömrümüzün sonuna kadar kovalamaz umarım yani. Bir şey istiyordur dostlarım, bir şey ona verirsek ne istediğini, ya canımızı istiyorsa alamaz ama yani tam olarak detayları Rüyaperest'ten öğrenmem lazım. O da herhalde şu an şok içinde. Ha benim bu sunucuya nasıl gelmiş onu tam olarak anlayamadım. Geliyor mu? Oha, o ağaçları kıra kıra geliyor. Rüyaperest hızlı olman lazım, koş. Ağaçları kıra kıra geliyor. Ağaçları kıra kıra geliyor. Vallahi geliyor. Oğlum çok çirkin bir şey bu ya. Sen buna nereden bulaştın? Bir dakika ya, köy bulduk. Tamam, köyde bir evin içine girelim. Belki buradan bizi izimizi kaybettiririz. Gelsene şuraya. Geri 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 gir. İçeri gir gir. Kapat. Kapat. Bana tam olarak şu an ne olduğunu anlatır mısın? Yani tam olarak ne oldu? Bu kim? Ne, nasıl, ne bu yaratık?
Ya bu aptal yaratık benim kamyonetimi parçaladı. Tekerleklerini ve motorunu da çaldı. Ulan ulan var ya, ondan bunun hesabını sormazsan benim adım da Rüyaperest değil.
E tamam. Eee... E gidelim saldıralım o zaman bu yaratığa. Arabanı falan parçaladıysa tamam, sıkıntı yok, gidelim saldıralım. Çok mu güçlü yani, ikimiz yok edemez miyiz? Bende bir demir kılıç var ama iyi dövüşürüm.
Ona yaklaşamazsın bile, tek bir yumruğuna bakarız. Başka bir şey düşünmemiz lazım ama ne?
Ne düşünebilir? Bak yine bağırıyor. Geldi mi?
Geliyor geliyor, saklan, kafanı çıkarma oradan, bakma. Sakla, geldi. Geldi. Çok garip sesler çıkarıyor dostlarım. Bak oradan şu an bizi izliyor. Camdan görebiliyorsunuz, bizi izliyor. Ne yapacağız peki, nasıl bir şey düşünebiliriz? Yani yaklaşamıyorsak buna uzaktan belki saldırabiliriz. Ya da direktman kaçmamız lazım buradan yani. İkisinden birisi hangisi? Ya full kaçacağız.
Bu tabancayla öldürmeyi deneyebiliriz de çok işe yarayacağını sanmıyorum.
O ne?
Neyse neyse abi, sen onu oyalamaya çalış en iyisi, ben arkadan saldırmaya çalışacağım.
Tamam tamam ben deneyeyim. Sen direktman kaç, arkadan saldır, tamam mı? Hadi üç, iki, bir. Çıktım çıktım çıktım. Kaç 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 kaç. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Şu an çok sakinsiniz de her an parlayabilir diye korkuyorum. Tamam ben önden saldıracağım. Rüyaperest arkadan saldıracak. Nasıl sıkılıyor bu silahla? E bir şey olmuyor. Vurdum vurdum vurdum. Ölecek ölecek dostlarım, ölecek. Tamam bu şekilde öldürür. Saldırmıyor şu an, bana girdi herhalde. Saldırmıyor şu an. Hayır bağırıyor, geliyor. Geliyor. Geliyor, dur gelme. Gelme. Allah şu kılıcı kafana. Geliyor geliyor geliyor. Nasıl kurtulacağız bundan ya? Eve gireyim, bir eve gireyim, bir eve girmem lazım, bir eve girmem lazım. Yetişti, hayır, hayır. Geliyor, geliyor tam arkamda. Bir eve girmem lazım, bir eve girmem lazım, bir eve girmem lazım. Şuraya gir, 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 gir. Lan kırdı. Buraya da girdi. Bir dakika, anlaşabiliriz ha. Savaş mı istiyorsun? Kaçtım, kaçtım. Ruh hastası ya. Koş. Yukarı, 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 yukarı. Eğer bir evin çatısına çıkarsam üzerine atlayabilirim. Planım bu. Hangi evin çatısına çıkacağım? Hangisinin? Şuraya. Buraya çıkalım. Gel. Hadi. Buraya da gelsene sıkıyorsa. Şunu da kafana al bakayım. Kafasına bile girmiyor.
Alo tipsiz, buraya bak. Arabamın intikamını senden alacağım.
Üstüne atladım. Al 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 al. Hiçbir şey olmuyor buna rüyaperest. Aa! Öküz oldu öküz. Bu nasıl bir yaratık ben anlamadım ki. Bak bir de oradan bana bakıyor.
Hadi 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 kaçalım.
Tamam kaçalım gel. Gel rüyaperest kaçalım. Bu manyak bizim peşimizi bırakmayacak dostlarım, yok. Buna savaşılmaz, ben size söyleyeyim. Elimden geleni yaptım ama mümkün değil. Geliyor geliyor kaç. Rüyaperest geliyor. Bloğun var mı? Yukarı, yukarıya çıkalım diyecektim. Bir dakika, uçan ada var. Uçan adaya çıkalım. Gel koş koş uçan adaya, uçan adaya, uçan adaya. Bloğun var değil mi? Var mı?
Var, neden ki?
Tamam gel. Gel koş. Koş koş geliyor. Geliyor koş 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 koş. Arkada bak nasıl geliyor manyak. Tamam bu uçan adaya çıkarsak dostlarım en azından bir süre vakit kazanabiliriz ve belki onu aşağı atabiliriz. Tamam gel buradan. Direkt buradan gel rüyaperest gel. Blok koy altına. Çabuk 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 çabuk. Geliyor mu?
Bak nasıl geliyor, bağıra bağıra geliyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Yeni dünya açtık, yepyeni bir e, başlangıç. Yeni ev yapıyoruz falan derken gelmen lazım, daha hızlı gelmen lazım, daha hızlı gelmen lazım, daha hızlı gelmen lazım. Rüyaperest koş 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 koş. Bir anda böyle bir yaratıkla karşı karşıyayız ve Rüyaperest'in bu yaratıkla başının belaya girmesi çok enteresan yani. Tamam az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Tamam şu anda yukarıdan bakın sadece bizi izliyor. Tamam başka bir şey yapmıyor. Yukarıdan sadece aşağıdan bizi izliyor. Sıkıntı yok. Rüyaperest hızlı olman lazım, daha hızlı gelmen lazım. Tamam adaya çıkmak üzereyiz, adaya çıkmak üzereyiz. Şimdi direkt ben düz devam edeceğim, düz bir yol yapacağım. Haberin olsun. Bulutun içine girdik ya, bulutun içine girdik ya. Tamam harika. Tamam buradan direkt ben böyle gel. Hemen benim olduğum seviyeye çık. Şimdi buradan direkt buraya yol yapacağım. O ama o garip yaratığın ben dostlarım hakkından geleceğim yani. Biz de boş adam değiliz Rüyaperest'te, merak etmesin. Buraya gel. Tamam geldin mi? Gel. Tamam bu tarafa doğru gel.
Eyvah, işte şimdi bittik, ne yapacağız?
Ya hayır bir şey olmayacak, sen rahat, sen bana güven ya. Bir şey falan olacağı yok. Ya ben, ne yaratıklarla savaştık, yapma gözünü seveyim, bunu mu yenemeyeceğiz? Merak etme, bir şekilde bir yolunu bulacağız yani yenmenin. Bir yolunu bulacağız. O yaratığı şu an göremiyorum çünkü bulut girdi dostlarım. Bulut girdiği için göremiyorum ama yani bir görebilsem keşke. Şu anda bulut girdiği için yaratık geliyor mu gelmiyor mu göremiyorum ama buraya çıkmasına imkanı yok. Bence rahatız şu anda burada. Biz sadece bu yaratık aşağı indiğimiz zaman bu yaratığı nasıl avlayabileceğimizi düşünmemiz gerekiyor. Onu bulabilirsek rahat edebiliriz ve yaratığı yok edebiliriz ama anladığım kadarıyla yaratığa vurarak, yumruk atarak, kafasına kılıç fırlatarak yok edemeyeceğimizi anladım. Aa geldi! Geldi kaç! Geldi! Nasıl geldi lan buraya bu? Tamam aşağı atmaya çalışacağım, tamam mı? Yani bunu yapabilir miyim bilmiyorum ama başka bir çaremiz yok. Çünkü buradan aşağı atlarsak öleceğiz. E bu adam da bizi öldürmeye bu yer buraya geldi bu yaratıkta. O yüzden de bir şansımız kalmadı. Kafamdaki şeyi yapacağım, tamam mı? Niye zıplıyor böyle bunu anlamadım. Niye böyle sürekli zıplıyor? Tamam sen burada kal. Kal burada. Tamam anladım, sen bizi yemek mi istiyorsun tatlı tatlı şey? Sen bizi yemek mi istiyorsun? Yalnız biz yemek değiliz. Biz ye biz yiyeceğiz. Ve şimdi ben seni yiyeceğim, sen beni değil. Ben seni yiyeceğim. Gel bakalım buraya çirkin surat. İşlemedi ya. Kaç kaç. Şimdi sen göreceksin. Hadi gel burada savaşalım, ne dersin? Burada savaşalım mı? Gel bakalım burada bir senin boynun ölçüsünü alayım. Hadi. Daha sert. Hadi. Hadi bakalım. Kim aşağı düşecek? Dur. Öyle değil. Kalk kalk, bu da. Oh. Daha başlangıç diyecektim. Öküz ya. Bekle Rüyaperest, geliyorum. Düştü düştü. Az kalsın ölüyorduk. Hadi aşağı inelim. Defolup gidelim buradan. Büyük ihtimalle ölmüştür. Yaşayacağını sanmıyorum.
Abi var ya, sana ne kadar teşekkür etsem az ya. Gerçekten harika savaştık.
Ne demek Rüyaperest? Sana yardım edebildiysem ne mutlu bana. Hadi gel aşağı inelim. Daha fazla durmayalım burada. Gel.
Ee bu yaratık nereye gitti? Buraya düşmüş olması gerekmiyor mu? Oha.
Yani büyük ihtimal öldü. Ondan sonsuza dek kurtuldum.
Neyse hadi gidip arabanı kurtaralım. Hem ben de sana biraz daha yardım etmiş olurum. Burada daha fazla durmayalım.
Tamam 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 Boralo, sana her şeyi anlatacağım.
Bana şimdi saçma gelen şey şu. Bu garip yaratık mutant mıdır artık, nasıl bir varlık? Bu arabayı, yani senin arabanı niye bu hale getirdi? Niye tekerleklerini söktü, koltukları falan aldı, ben onu anlayamadım.
Ya bu aslında bir yaratık değil, normal bir oyuncu. Bir parazit yüzünden bu hale geldi yani.
Parazit yüzünden mi bu hale geldi? Nasıl yani? Ne paraziti?
Vallahi yanlış değilsem bu parazit galiba uzaydan geldi ve herhangi bir oyuncuyla etkileşime geçtiği zaman oyuncuyu mutantlaştırıyor.
E mantıken o zaman biz o oyuncuyu yok ettik. O zaman parazit de yok olmuş olmuyor mu? Yani o zaman paraziti yok ettik. Hem oyuncu hem de paraziti. Yanlış mı düşünüyorum?
Yani umarım öyle olmuştur Boralo ya. Bu parazit bu dünyadaki herkes için çok tehlikeli. Aracımı tamir etmem lazım.
Aracını tamir etmen lazım da ben şunu da anlamıyorum. Bu araç senin için neden bu kadar önemli ki yani? Alt tarafı bir kamyonet. Bunu tam anlayamadım.
Çünkü arabasız ilerlersem parazit bana da bulaşabilir.
Hmm. O zaman bu arabayı harbiden tamir ettirmemiz lazım yani dediğin gibi. Ormanda falan bu parazit sana bulaşırsa bir de seninle o şekilde savaşmak istemem yani. Yani arabanın her şeyini almış ki. Tekerlekler gitmiş, bir de altına taş koymuş. Koltuklar yok. Koltukları da almış. Motor da mı yoktu? Vallahi motoru da almış. Her şeyi almış Rüyaperest. Yani bu arabaya sıfırdan bir koltuk, motor, her şey lazım, tekerlek mekerlek yani. Harbiden senin iş bayağı zor. Bu arabayı ciddi tamir ettirmek lazım. Ne aldın arabanın altından öyle?
Bayağı bir zümrütüm var ya. Hatta burada bir araba dükkanı falan bulursam belki malzeme bile alabilirim.
Tamam, araba dükkanı bulana kadar en azından şey yapalım. Yani bir, bir gece seni köyümde ağırlayayım. Hem de gece gezmemiş olursun dışarıda, araban da bozuk. Sabah da bakarsın araba dükkanı falan bulursan. Öyle yapalım.
Vallahi çok iyi olur abi.
Aynen. Tamam. Şimdi arabanı burada bırakalım o zaman. Tam dostlarım, Rüyaperest'i e, yani dışarıda bırakmayalım. Bizim köyümüzde misafir olsun. Sabah olduğu zaman da zümrütlerinde gider bir araba tamircisi falan buluruz. Belki arabanı tamir ettiririz. Hadi gel köye buradan direkt gidelim. Ya biz de buraya ufak bir yerleşim alanı kurduk Rüyaperest. Yani kendi... Onun öyle rokun var arkanda, tamam korkma korkma, rokun var arkanda. Ee, kendi ufak yerimizi kurduk, böyle güzel bir yerleşim alanı yapıyoruz. Burayı büyüteceğiz, şehir falan yapacağız. Yani eğer belki ileride sen de yaşamak istersen gelirsin. Aa bak, hatta birisi inşaat yapıyor orada. Aa Zok abi.
Hoş geldin bu arada, neredeydin? YouTuber arkadaşını gördün mü?
Abi yanımda bak, getirdim burada.
İyi iyi, hoş gelmiş hoş gelmiş.
<laughs> Sağ ol sağ ol. Aa Katerina Katerina.
Ya sen neredeydin Rüyaperest?
Katerina. Ee,
Merhaba, bu gece burada misafir olacağım.
bu akşam bizimle kalacak Katerina. Bu havalarda şimdi karardı ya, bir şey oldu falan. Karanlıkta yola çıkmasın diye bu akşam bizimle kalacak. Onun dışında bir şey yaşamadık yani. Birazcık böyle şey yaptık. Eğlendik falan, takıldık. Ee, biraz ağaç falan kazdık. Rüyaperest ev yapacakmış. Onun dışında da bir şey yapmadık yani. Öyle.
Yani yerimiz var tabii, kalabilir.
Hı, sağ olsun, tamam sağ ol, teşekkür ederiz. Tamam gel Rüyaperest. Bu geceyi bizde misafir geçirsen sabah olduğumu bakarız artık. Hadi gel.
Bura kalk, zümrütlerim gitmiş.
Zümrütlerime gitmiş. Yok, nasıl gitti ya? Bir şey, öyle bir şey olmaz. Git, gitmemiştir. Yok, sakin ol, bir dakika bekle. Zümrütlerin envanterinde yok mu?
Bilmiyorum ya, birisi çaldı herhalde.
Yok ya, kimse çalmaz. Katana bir kalksana. Rüyaperest'in zümrütleri yokmuş.
Yo, yani bizden biri bir şey yapmaz ki.
Yok yok, bizden biri bir şey yapmaz. O konuda işin rahat olsun ama zümrütlerin e, envanterinde olmaması garip. Bir dakika, sen yukarıda kimle yattın? Baldi'yle yattın değil mi? En son Baldi'yle yatıyordun. Bir dakika bakayım bir. Evet. Ben bir Baldi'ye sorayım o zaman. Bekle bir sen, sen bir sakin ol. Ben bir rüyaperest bir sorayım bir Baldi'ye, bekle. Bekle dur Katana, sen de bir şeye yardımcı ol ona. Zümrütleri gitmiş dostlarım. Arabasını tamir ettirmek için zümrütleri çıkarmıştı herhalde, o zümrütler yok. Bilmiyorum. Baldi! Baldi uyansana Baldi. Baldi! Baldi!
Efendim Boralo, ne oluyor? Niye bağırıyorsun kafamda?
Ya Rüyaperest'in zümrütleri gitmiş. Adam senin yanında yatıyordu. Gece yatarken zümrütleri vardı büyük ihtimalle, sabah uyanınca zümrütleri yok. Baldi sen mi aldın? Almayacağını biliyorum ama yine bir sorayım istiyorum. Sen mi aldın?
Yok hayır Boralo, ben niye alayım öyle bir şey yapayım? Ben bir şey almadım. Ben zümrüt çalmam. Asla böyle bir şey yapmadım ben. Bu suçlamayı kabul etmiyorum.
Yok zaten ben seni suçlamıyorum Baldi'cim, sadece soruyorum, adam yanında yatıyordu diye sordum. Tamam, sıkıntı yok. Çalmadım diyorsan çalmamışsındır zaten. Ben bir konuşayım, belki başka bir yere falan koydu, unuttu. Belki sandığa falan koydu dostlarım. Tamam Baldi, kusura bakma, sen yat tamam mı? Dün yoruldun zaten bayağı, kusura bakma. Sadece sormak istedim yani, yanlış anlama beni, tamam. Hadi sen yat. Ee, bir Baldi'ye sordum Rüyaperest ama Baldi almamış yani. Zaten almaz, sen de bunu bilirsin yani.
O zümrütlerle arabamı tamir edecektim de neyse artık ya, yenilerini toplarım. Sizlere önemli değil nasıl olsa.
Ee, belki sandığa falan koymuşsundur yani, değil mi yani, belki gece unuttun sandığa koydun.
Belki evet evet.
Evet, dün gece bayağı yorulmuştuk, bir sandığa bakalım. Sandıkta da zümrüt yok. Zümrütler biz zümrütte de bizde yoktu yani. Baldi'de on tane zümrüt vardı öncesinde. O zümrütlerle de biz telsiz satın aldık. Başka zümrütümüz yoktu dostlarım yani. O yüzden de bilmiyorum. Siz be, burada bir bekleyin, ben bir Koko'yla Zoko'ya da sorayım. Belki zümrütleri o onlar almıştır. Belki ihtiyaçları olmuştur. Yani yapmayacaklarını düşünüyorum. Yapmazlar öyle bir şey ama ben bir sorayım. Bekleyin siz, geliyorum ben. Belki onlar aldı dostlarım. Ne bileyim, şimdi ben de mahcup oldum Rüyaperest'te ya. Zümrütlerini kaybetmiş. Bir onlara bir sorayım. Koko, Zoko içeride misiniz? Onlar en son burada uyuyacaklardı. Aha buradalar. Zoko uyan! Koko! Uyanın uyanın, acil uyanın, bir sıkıntı var.
Ne oluyor patron, sabah sabah kulağımın dibinde niye bağırıyorsun ya?
Oğlum bir şey var ki bağırıyoruz değil mi?
Ne oldu Boralo, ne oldu?
Şey, Rüyaperest'in zümrütleri çalınmış. Bakın siz yaptınız demiyorum. Rüyaperest'in zümrütlerini gece almış olabilir misiniz? Belki ihtiyacınız vardı.
Biz niye öyle bir şey yapalım Boralo? Günahımızı alıyorsun.
Ya günahınızı almıyorum abi, soruyorum sadece ya. Bir şey hani zümrütleri kaybolmuş adam misafirimiz. O yüzden soruyorum yani.
Ya patron biz gece uyuyorduk. Kimsenin zümrütünü almadı. Bizim kendi zümrütümüz var zaten.
Tamam oğlum, sadece sordum. Sinirlenmenize gerek yok.
Bize bir şey yapmayız. Biz delikanlı adamlarız.
Ya şov yapmayın ya, sordum sadece, ne bu şovlar? Soruyorum sadece. Bir şey yok, tamam. Yapmadıysanız yapmadınız, bu kadar basit. Bunu öğrenmek istedim sadece.
Patron evimiz nasıl olmuş, beğendin mi?
Hay evine tüküreyim, çok güzel olmuş Koko. Bir taraf kırmızı, bir taraf turuncu. Sen hangi tarafta kalacaksın?
Ben tabii ki de kırmızıda kalacağım patron. Kırmızı benim en çok sevdiğim renk.
Güzel, tamam, sen kırmızıda kalırsın. Tamam neyse, hadi ben e, gidiyorum. Rüyaperest'in yanına gideceğim. Onun zümrütlerini bulmamız lazım.
Tamam patron, inşallah bulursunuz yani zümrütleri. İnşallah bak, çok gönlümden istiyorum zümrütleri bulmanızı.
Tamam <laughs> hadi bay bay. Tamam dostlarım, bunlar da almamış. Ben zaten eminim yani bunların da yapmayacağını böyle bir şey ama. Bunu burada yapsa yapsa kim yapar biliyor musunuz? Bobby yapar. Başka kimse yapmaz, ben size söyleyeyim. Bobby evde misin? En son dün akşam malzeme toplamaya gideceğini söyleyip gitmişti. Bobby evde misin lan? Bobby evde yok bu. Bu nereye gitti? Bobby. Demek hala gelmedi. Çünkü dün gece de dostlarım Bobby'yi hiç görmedik. Belki de hiç köye geri dönmedi. Hala köyde yok şu anda. Bobby! Bence bunu yapsa yapsa ya Bobby yapar ya da kimse yapmaz dostlarım. Ben size söyleyeyim. Ha, Bobby de şu anda burada yok, bilmiyorum dostlarım. Kafam çok karıştı ama şu anda aşırı mahcup oldum Rüyaperest'te. Yani gerçekten çocuğun zümrütleri yok. Ama bu nasıl olabilir ki? Ben onu da anlamıyorum. Ar geç, yani ge geçen akşam, dün akşam kamyonetin oradan şey aldı. Zümrüt aldı. Ne yaptınız?
Kamyonetimin yanına gidiyorum abi. Aracı kendi imkanlarımla tamir etmeye çalışacağım artık.
Tamam o zaman ben de sana yardım edeyim Rüyaperest. Ben de sana yardım edeyim. Direktman ben de geleyim seninle. Arabanı kendi imkanlarımızla tamir edelim.
Vallahi harika olur ya, çok sevinirim.
Tamam. Tamam öyle yaparız. Ee, Katerina şey, ben de gidiyorum Rüyaperest, tamam mı? Arabasını tamir edelim çocuğun. Zümrütler de şey oldu.
Tamam tamam, benim yardımcı olabileceğim şey olursa buradayım.
Tamam tamam haberleşiriz hadi. Of dostlarım ya, çocuğun zümrütleri gitti ya. Nasıl gidebilir ki abi? Dün akşam çocuğun zümrütleri envanterindeydi. Uyuduk, sabah uyandık, zümrütler yok. Acaba mutant yaratık falan mı yaptı diyeceğim de ne alaka. Neyse, kamyoneti tamir etmeye çalışacağız. Şimdi lastik bulmamız lazım. Lastik bulduktan sonra koltuk yaparız. Koltukta problem yok da motor lazım. Araba motoru nasıl yapacağız Rüyaperest? Araba motoru bulmamız lazım. Ha, belki takasçı bir yer buluruz yani, olabilir.
Ya zümrütlerim olsaydı hemen hallederdik.
Evet işte zümrütlerin yok. Tamam zümrüt kazarım ben senin için, problem değil yani. Sen benim yakın bir arkadaşımsın. Zümrüt kazarız, bir şey olmaz. Hadi gel. Ya araban herhalde bu taraftaydı. Bir de şöyle bir şey var yani, olmazsa araban başka bir araba alır sana, bu araba olmazsa yani. Hani illa bir araba buluruz. Ya da başka bir araç verir sana yani, gitmeyeceğim bir araç. Ha kamyonet orada, tamam. Yani en kötü bunun parçalarını falan sökelim. Arabanın tekerlekleri var. Rüyaperest, arabanın tekerlekleri var. Ne oluyor?
Bu nasıl olabilir ya? Ne oluyor abi? Arabam nasıl tamir oldu?
Bilmiyorum ki, bilmiyorum ki. Koltukları da var. Rüyaperest koltukta gelmiş. Bir dakika. Motor da var. Arabaya mot motor mot motorda takılmış, bu nasıl olabilir? Daha dün arabayı siz gördünüz dostlarım, ekranda görüyorsunuz. Arabanın ya, lastikleri yoktu, motoru yoktu, direksiyonu bir şeyi yoktu. Oha, çalışıyor mu? Bir dakika deneyeceğim. Çalıştı. Vallahi çalıştı.
<laughs> İşte bu be. Bu bir mucize.
<laughs> Harbiden de mucize bu arada ya. Gerçekten de mucize. Nasıl oldu bu bilmiyorum. Zümrütlerin çalınmasıyla.
Abi her şey için çok teşekkür ederim. Ama ben artık gideyim, sen de bilirsin zaten. Ne demişler? Yolcu yolunda gerek.
Tamamdır tamam, sen git o zaman. Araban tamir oldu zaten. Onu halletmiş olduk. Tamamdır, ben kapılarını kapatayım. Dur kapının kapını da kapatalım ha. Tamam. Dikkat et, tamam mı? Dikkatli git. Hadi görüşürüz.
Gitti. Abi bu arabayı kim tamir etti? Ben anlamadım ki dostlarım. Araba kendi kendine nasıl tamir olabilir? Adamın hem zümrütleri çalınıyor gece. Zümrütleri çalındıktan sonra arabası tamir oluyor. Bu işin içinde bir iş var ama hadi hayırlısı. Bu işin içinde bir iş var. Ama hiçbir şey anlamadım. Hem de hiçbir şey anlamadım. Neyse, bence bazı şeyleri de pek fazla sormamak, sorgulamamak lazım dostlarım. Bir şey olduysa bir hayır vardır. Bak adamın arabası tamir oldu gitti. Ben de artık köye döneyim. Köye döneyim. Bobby, hortlak mısın sen, arkamda ne işin var?
Arabayı ben tamir ettim, zümrütleri de ben aldım.
Nasıl yaptın oğlum? Nasıl yani? Zümrütleri de sen aldın, arabayı sen mi tamir ettin? Nereden haberin vardı arabanın bozuk olduğundan, zümrütlerin olduğundan Rüyaperest'in? Nasıl yani?
Sizi takip ettim, yaptığınız her şeyden haberim var.
Bizi takip mi ettin? Oğlum sen ne manyak adamsın, ne işsiz bir adamsın sen ya. Peki araba parçalarını nereden buldun? Lastik, motor, araba koltuğu.
Biraz uzaktaki bir köyden aldım. Rüyaperest'in zümrütlerini de bu yüzden çaldım.
Tamam. Bir de şunu merak ediyorum. Niye Rüyaperest'e yardım ettin? Neden? Hani niye yaptın bunu?
Çünkü sana ihtiyacım var can dostum. Eski gücümü kazanmam için işe koyulmalıyız.
Bir dakika. Eski gücümüze kavuşmak için mi? Nereye gidiyoruz? Bobby bir cevap ver. Nereye gidiyoruz oğlum? Söyle bari, nereye gideceğimizi söyle. Neyse dostlarım. Bobby şu an bir yer herhalde beni, beni bir yere götürecek ve eski gücümüze kavuşacağız. Ama nereye gideceğimizi bilmiyorum. Rüyaperest'e de bu yüzden yardım etmiş. Ona ihtiyacı varmış. Videoya beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni serimizin devam etmesini istiyorsanız beğenileriniz çok önemli. Bu videoya sizlerden otuz bin beğeni bekliyorum. Ve ayrıca şu anda hem de hem sağda hem de solda çıkan kartlara tıklayarak önceki bölümleri izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutmayın. O videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bakalım yarın başımıza neler gelecek.